Değerli arkadaşlar hoş geldiniz. Şimdiki dersimizde 2024-2025 eğitim öğretim yılı 9. sınıf coğrafya 1. dönem 1. açık uçlu yazılı sınav örneği çözeceğiz. Birinci sorumuzdan başlayalım. Birinci sorumuzda şöyle diyor. Doğal ortamlar nelerdir? Yazınız. Şimdi buraya maddeler halinde yazıyorum. Birincisi taş küre, diğeri hava küre, su küre, buz küre ve yaşam küre şeklinde sıralayabiliriz. Şimdi ikinci sorumuza bakıyoruz. İkinci sorumuzda iki tane açıklama var. Birinci açıklamamızda diyor ki litosfer unsurları, yer şekilleri ve bunların oluşum süreçleri ile dağılışını inceler. Jeoloji, litoloji, petrografi ve jeofizik, bir de kimya ile etkileşim içindedir diyor. Birinci açıklamamız bu. İkinci açıklamamızda diyor ki sosyal ilişkileri, sosyal kimlikleri ve sosyal eşitsizlikleri mekansal bir perspektiften inceler. Özellikle mekansal çeşitlilik ve gündelik hayatın sosyal yönlerini oluşturan mekansal süreçlerle ilgilenir. Antropoloji, sosyoloji, demografi ve ekonomi bilimleri ile etkileşim içindedir. Şimdi diyor ki sorumuzda yukarıdaki anlatımlarda coğrafyanın hangi alt dallarından bahsedilmektedir yazınız diyor. Şimdi birinciye baktığımızda litosferden bahsediyor, yer şekillerinden bahsediyor, jeolojiden, litolojiden, petrografiden bahsediyor, jeofizikten bahsediyor. Dolayısıyla da daha çok neyle alakalı? Yerle alakalı bakıyorsunuz bunlar. Dolayısıyla da birinci maddemiz yani A maddesindeki jeomorfoloji olacak. Yani parantez içerisinde yer şekilleri bilimi. İkincisi ise dikkat ediyorsanız burada daha çok sosyal açıdan ele alıyor. Sosyal yönden ele alıyor. İşte ve ne diyor? Antropoloji, sosyoloji, demografi yani nüfus coğrafyası ile alakalı. Ekonomi, bakın bunlarla hep alakalı. O yüzden fiziki yönlerden, yerin fiziki yapısından çok sosyal ilişkilerle, sosyal yönle alakalı olduğu için sosyal coğrafya diyoruz biz buraya. Sosyal coğrafya.
Evet. Toplam iki tane coğrafyanın alt dallarıyla alakalıdır diyoruz. Üçüncü sorumuza bakalım. Diyor ki coğrafya öğrenmenin faydalarından bir tanesini yazınız. Şöyle ben bir tanesini yazıyorum. Bu da doğru olabilir. Diğerlerini de yazsanız doğru olabilir. Şöyle diyoruz. Coğrafya bilgisine sahip insanlar, coğrafya bilgisine sahip insanlar doğal ortamdaki unsurlar, doğa olayları ve bunların insan faaliyetleriyle etkileşimini bütünsel bir şekilde görebilir. Bütünsel bir şekilde görebilir. Evet. Coğrafya öğrenmenin faydalarından birisi bu. Tekrar okuyorum. Coğrafya bilgisine sahip olan insanlar doğal ortamlardaki ya da doğal ortamdaki unsurlar, doğa olayları ve bunların insan faaliyetleriyle etkileşimini bütünsel bir şekilde görebilir diyoruz. Dördüncü sorumuzda diyor ki coğrafya kavramı ilk defa kim tarafından kullanılmıştır? Yazınız. Şöyle diyoruz. Coğrafya kavramı ilk defa eski çağda kim tarafından kullanılıyormuş? Eratosthenes tarafından. Eratosthenes tarafından kullanılmıştır.
Evet, 5. sorumuza geçiyoruz değerli arkadaşlar. Diyor ki 5. sorumuzda haritadaki başlıca elemanlar nelerdir? Yazınız diyor. Şimdi bir haritayı açtığımızda mesela bir atlasta, bir kitapta neler var içerisinde, hangi elemanlar var, hangi unsurlar var, buna bir bakalım. Bir kere başlık var. Çünkü haritanın neyle alakalı olduğunu bildirmesi gerekiyor. Çerçevesi var. Çerçeve. Yani bir çerçeve içerisinde çiziliyor haritalar biliyorsunuz. Coğrafi koordinatlar var. Coğrafi koordinatlar. Harita işaretleri dediğimiz lejant bölümü var. Biz ona doğrudan lejant diye yazalım. Yön oku ve ölçek. Yön oku ve ölçek. Bunlar bir haritada olmazsa olmaz elemanlardır, yani unsurlardır diyoruz. Altıncı sorumuza bakıyoruz. Diyor ki siyasi ve fiziki haritalar kullanım amacına göre haritalardan hangisi içerisinde yer alır yazınız diyor. Cevabımız şemayı incelediğimizde, ders notlarımızda şemayı incelemişsinizdir. Genel haritalar içerisinde, genel haritalar içerisinde yer alır diyoruz değerli arkadaşlar. Yedinci ve son sorumuza bakıyoruz. Diyor ki aşağıdaki görsellerde verilen projeksiyon yöntemleri hangileridir? Karşılarına yazınız. Ders kitabımızda mevcut bunlar zaten, bu görseller. Sırayla şöyle yazıyoruz. İlk sırada silindirik projeksiyon var. Silindir şeklinde görüyorsunuz zaten. Oradan anlaşılabilir. Silindirik projeksiyon. Diğerine bakıyoruz. Diğeri bakın üstten ne yapıyor? Projeksiyon alırken bakın koni şeklinde alıyor. Dolayısıyla da konik projeksiyon diyoruz. Diğerinde de bir düzlem üzerine bakın aktararak yapıyor. Düzlem üzerine oturtarak yapıyor. O yüzden buna da düzlem projeksiyon diyoruz. Düzlem projeksiyon. Evet. Projeksiyon çeşitlerimizde, yöntemlerimizde bunlar değerli arkadaşlar. Sorularımız bu kadar. Sorularımızın Cevap anahtarlarına, sorularımızın PDF'lerine değerli arkadaşlar WhatsApp gruplarımızdan ulaşabilirsiniz. Bunun dışında WhatsApp gruplarımıza katılmak için Taktik Sosyal Instagram sayfamızdan bize ulaşabilirsiniz ve sayfamızda takip edebilirsiniz. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın değerli arkadaşlar.